Merhaba, Esma Oymak adım. Ben Anıl Hoca'yı YouTube kanalında tanıdım. Yani tanımadan önce arayış içerisindeydim. Rahatsızlıklarım vardı, duygusal olarak da çöküntülerim vardı. Anıl Hoca ile tanıştıktan sonra bayağı bir videolarını falan izledim, baktım, gördüm ve ben orada olmalıyım dedim. Biraz direnç gösterdim ama 1-2 eğitim sonra gelmeye karar verdim. Level 2'nin sonuna geldik biz bugün, Level 2'nin sonundayız. Muhteşem dönüşümler oldu. Muhteşem alan okumalar yaşıyoruz. Ben de çok güzel alan okuyorum. Arkadaşlarım da çok güzel alan okuyor. Her birimiz ayrı ayrı bir alan okuyucusu olduk. Şifacı olduk. Muhteşem bir eğitim. Yani bizi bu Anıl Hoca'yı gören, duyan, bilen herkes bence gelmeli. Bu eğitime katılmalı ve bu eğitimi almalı, yaşamalı.